Bakmayın, ablam uyuyor arkadaşlar. Çünkü böyle erken yaptığıma bakmayın gerçekten. Ee, buluşma olacağı için yani. Şimdi buluşma olacak tek haber vermek için size canlı yayın yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, ses olursa kusura bakmayın lütfen. Arkadaşlar buluşma olacağı için erkenden canlı yayın açtım. <coughs> O yüzden arkadaşlar erkenden açtım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar e, buluşma olacağı için erkenden açtım. Canlı yayın. Arkadaşlar çok çok pardon, yanlışlıkla kapandı, ben de anlamadım. Arkadaşlar burada hoş geldiniz. Manifest hoş geldin. Arkadaşlar buluşma olduğu için erken açtım. Buluşma olacağı için size haber vermek için ama şimdi buluşma olacak. Ee, kahvaltımı falan yapayım. Ee, canlı açacağım zaten, girin diyeceğim zaten. O zaman girersiniz zaten arkadaşlar. Ee, yazmış. Aa, Manifest hoş geldin abla yazmış. Efendim ablacığım. Arkadaşlar canlı yayın neden kapandı kendi kendine anlamadım ben de. Arkadaşlar bu arada çok kusura bakmayın, erkenden açtım. Çünkü arkadaşlar buluşma olacağını tek söyleyeceğim arkadaşlar. Ama şimdi buluşma değil arkadaşlar. Birazdan yani kahvaltımı yapayım. Bir e, ablam da uyansın, öyle buluşma yapacağım. Bu arada arkadaşlar ben bugün e, bugün arkadaşlar okula gitmedim. Çünkü arkadaşlar e, okul bize yani okulda hocamız hasta, o yüzden gelmiyor. Hocamız hasta derken hep bütün ben size anlatayım arkadaşlar. Ondan sonra hocalarımız tabii ki de e, tabii ki arkadaşlar biliyorsunuz ki sınavlar var. yedilerin sekizlerin falan. Bizim de hocalarımız o sınıflara gidecek. O yüzden yani bizim sınıfta tek sınıf hocamız olacağı için ben de gitmedim. Yani ders boş tek e, oyun falan oynayacaktık. Yani biz en çok yani biz en çok hiçbir şey oynamıyoruz. Arkadaşlar bizim sınıfta çok dedikodu yapıyorlar ama. Arkadaşlar bizim sınıfta çok dedikodu. P K X'de hoş geldin. Arkadaşlar burada hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar dün e, canlı yayın yapmıştım. Çok hediye verdiniz. Bir de bayağı kişi vardı arkadaşlar. Zaten dünya on beş kişiye alıyor. Ben bizde yani benim dünyamda on iki on üç kişi vardı. Ama e, tekrar girip girdiğimde çünkü çok kişi olduğu için girip çıktım. Bu sefer de on dört kişi geldi, daha fazla kişi geldi. Sarula yine abone demiş. Çok teşekkür ederim. Tokito hi demiş. Hi. Hi merhaba demiş.
Arkadaşlar burada hoş geldiniz. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Arkadaşlar saat er, erkenden saat ay Türkçeyi unuttum. Erken erkenden canlı yayını niye açtım arkadaşlar? Çünkü e, birazdan yani birazdan erken yani tekrar canlı yayın açacağım. Arkadaşlar tekrar canlı yayın açtığımda e, arkadaşlar söyleyeyim ben size, buluşma olacak arkadaşlar bugün. Ama ablam olamayacak çünkü ablam okula gidecek arkadaşlar. Onlar onun sınavı varmış arkadaşlar. Bizim sınavımız e, Perşembe bitti. Onunki bugün de varmış arkadaşlar. O yüzden ablam gelemeyecek maalesef. Ben gelebileceğim. Arkadaşlar ablama hediye olanlar da sonra verir arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar tek evde uyanık olan benim. Az önce benim saat arkadaşlar yedi, yedide kalktım. Uyudum, sekizde uyandım. Uyudum, dokuzda uyandım. Uyudum. otuz, dokuz otuz altı geç uyandım. Ondan da uyuyamadım. İsteğini, isteğimi kabul eder misin? Ama değil mi? Arkadaşlar e, buluşma olacak. Tekrar söyleyeyim, buluşma olacak arkadaşlar. Gelmek isteyenler gelebilir. Kapatayım. Arkadaşlar buluşma olacak, gelmek isteyenler gelebilir. Çevrimiçi olanları kabul edeceğim arkadaşlar. Canlı, ama şimdi değil arkadaşlar. Şimdi ben bu canlı yayını kapatacağım mesela. Birazdan kapatacağım ya canlı yayını. Sonra tekrar canlı yayın açacağım. O sonra diyeceğim ki herkes girsin diyeceğim. Siz gireceksiniz, canlı yayınla buluşma yapacağız arkadaşlar. Canlı yayını aç, canlı yayını açtığımda herkes, yani bu canlı yayını değil. Bu canlı yayını kapattım. İkinci canlı yayınımda herkes P K X'e girsin benim canlı yayınımı görünce. Çünkü arkadaşlar buluşma oluyor demektir. Eğer arkadaşlar eğer bu şey eğer canlı yayın kapanırsa arkadaşlar kusura bakmayın, çünkü o canlı yayın say şey şeydir. Evet arkadaşlar o kadar erken ki hiç kimse gelmiyor. Tek bir kişi, beş kişi. Manifest hoş geldin. Bir dakika ben bir canlı yayını izleyeceğim. Annem uyanıkmış. Annem uyanıkmış. Hoş geldiniz. Nehir hoş geldin. Manifest hoş geldin. Evet arkadaşlar. sekiz kişi arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar buluşma olacak P K X'de ama ikinci canlı yayınımda diyeceğim ki koş can koş buluşma var koş diyeceğim. Ee, canlı yayınımın açıklamasında. O zaman gelirsiniz arkadaşlar ama ikinci canlı yayınımda, bu birinci canlı yayınım. İkinci canlı yayınımda herkes gelsin, buluşma olacak. Tokito hello demiş. Hello. What is your name?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Buluşma var. Gelmek isteyen gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi canlı yayın.